Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün sekiz on dört Nisan haftası Balık burcundayız arkadaşlarım. Sevgili balıklar, yükseleni Güneş burcu ve Ay burcu balık olan arkadaşım. Bakalım bu hafta sizi neler bekliyorlar, bekliyormuş. Sevgili Balık burcum, bütün abonelerimin, beğeni atan ve yorum atan arkadaşlarımın niyetine diye kartlarımı çekiyorum. Bu arada arkadaşlar, kanalımızın kişisel danışmanlık hizmeti yoktur. Buradan bakım yapıyoruz. Kolektife bir bakım. O yüzden lütfen size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlarım. Ve kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Süper teşekkürden yaptığınız desteklerde sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Ee, sizler de destekte bulunabilirsiniz. Ayrıca yurt dışından ve yurt içinden süper teşekkürden destek atan arkadaşlarım var. Ee, hangi niyetle, hangi dilek ve istekle yapıyorsanız o destekleri inşallah size geri dönüşü dualarınızın kabulü olarak olsun diyorum ve çok da teşekkür ediyorum sevgili balıklar. Ee, bu arada arkadaşlarım, benim küçük kedim Pars'ın da bir Shorts kanalı var. Eğlenceli bir kanal. Desteklerinizi bekliyorum. İnşallah yorumlara ve açıklamalara linkini sabitliyor olacağım. Hepinizi orada görürsek ben de çok minnettar olurum. Evet balık burcum, haydi bakalım bu haftanın genel enerjilerine bakalım dediğimde bir konuda endişelisin. Böyle bir yüreğinde kaygı var. Çaresiz görüyorsun kendini. Hani buradan ilerlemez, buradan dönmez, buradan toparlanmaz dediğin bir durum söz konusu. Ama burada diyor ki şu çaresizlik enerjisinden bir kurtul. Bağımlılık çalıştırmaktan ya da negatifi düşünmekten bir kurtul, bir arın. Duruma farklı açıdan bakıyorsun diyor. Aslında korkacağın kadar büyük bir durum söz konusu değil. Kendini boşu boşuna kapana kısılmış gibi görme. Bu seni yorar dedi. Geçmişte yaşadığın bir üzüntü var. Belki yakın geçmiş, belki bir gün iki gün önce, belki bir hafta önce e, bir üzüntü yaşamışsın. Ama yaşadığın bu üzüntüler önümüzdeki süreçte senin yolunu açacak. Ee, nasıl diyebilirim? Hani bu zorluklar sayesinde daha doğru seçimler yapacağın süre içerisine gireceksin diyor. Çok olumsuza odaklanmış bir burçsun balık burcum. Belki de duygusallığından kaynaklı, ancak bir şeyler istediğin gibi sonuçlanmadıkça sen daha çok olumsuzluğun dibine gidiyorsun. Hani e, bırak bir şöyle bir serbest bırak duygularını, enerjilerini, ister ilişki içerisinde, ister hayat içerisinde bir şeyler yolunda gitmiyorsa hep gitmeyecek diye bir şey yok. Ve sen bu enerjiyle negatifi çekiyorsun üzerine dedi. Ve diyor ki bir şeyler olmadıysa bir nedeni var. Olacak olana bak, yoluna bak dedi. Bu düşünce, hani daha olumlu düşünmek seni daha çabuk toparlayacak olarak veriyor. Birazcık dinlen, birazcık kendine zaman ayır. Meditasyon yap, dua et, ruhunu dinlendir. Zihnini dinlendir arkadaşım. Çünkü zihin olarak çok yorgun çıktın. Ve önümüzdeki süreçte Beklemediğin bir anda beklemediğin bir bolluk enerjisi geliyor hayatına. Heyecan verici bir kariyer fırsatı da olabilir, bir iş fırsatı da olabilir ya da kazançlı bir işe ortak da olabilirsin. Ama maddiyatla alakalı yolunu açacak bir teklif, bir haber geliyor dedi. Ve ondan sonrasında artık hayatında işe yaramayan, seni dibe çeken, seni sömüren ya da seni yoran insanları yavaş yavaş elemeye başlayacaksın diyor sevgili balıklar. Peki klasik tarotla devam ediyorum. Kupa ası, güç, tılsım kralı, kılıç altılısı, kılıç ikilisi ve değnek kraliçesi. Şimdi bu kısımla enerjisi tutan sevgili balık burcum, bir ile altılı bir vade önce uzaklaşmışsın. altı gün altı saat, ayın altısı on altı yirmi altısı olabilir. Altılı bir vadede geri çekilmişsiniz. Ee, küskünlük yaşanmış ve geri çekilmişsiniz. Belki de bitti diyorsunuz şu anda. İkilemdesin, kalben ikilemdesin. Acaba gerçekten bitti mi? Acaba gerçekten e, olmayacak mı? Tarzında bir kaygın var yüreğinde. Şu an ikilemdesin ve sen de süreci erteliyorsun. Ee, ancak bu kişiyle aranda bir iletişim oluyor. Bir toparlanma, bir iyimser yaklaşım, karşı tarafın bir toparlama çabası da olabilir. Senin kendini güçlü hissetmene sebep olacak. Ama burada diyor ki, e, aa, o adım attı deyip de bir ego savaşına girme. O zaman kaybedebilirsin. Çünkü evet, o sana sağlam bir adım atacak. Sen de burada iyimser yaklaşırsan bu küskünlük bitecek olarak veriyor arkadaşlar. Peki devam ediyorum balıklar. Tılsım ikilisi, kılıç beşlisi, kılıç dörtlüsü, tılsım ası, aşıklar ve kupa kraliçesi. Burası direkt ilişki olarak verdi arkadaşlarım. Ee, şimdi şöyle dörtlü ve beşli vardı önce. Sanki bu ayrılığın zeminleri hazırlanmış. dört gün beş gün önce, dört ay beş ay önce, dörtlü beşli bir tarih olabilir. Ve son ikili vadeden beri iki gün iki hafta ya da iki aydır sen ciddi ikilemdesin. Hani yere göğe sığamıyor olabilirsin, kalbin sıkışıyor olabilir, için daralıyor olabilir o kişiye dair. Ve burada diyor ki aslında bu bir işaret. Çünkü o da bu şekilde. Bakın aşıklar çıktı. Ee, yani tek başına değilsin, yalnız değilsin, yalnız bu duyguyu taşımıyorsun. Karşılıklı. Ve burada zor bir karakterden bahsediyor ve zor bir aşktan bahsediyor. Ee, çok da merak ediyorsun ancak büyük bir hayal bu senin için ve bu hayalin gerçek olacak. Çünkü her ne kadar tam anlamıyla bitti diye çekilmiş de olsanız aşıklar kartı diyor ki o eller ruhen ayrılmadı. Ve senin şu an o daralmışlığın karşı tarafta da var. Duygularınız ve ruhlarınız karşılıklı arkadaşlar ve tekrardan bir el ele vereceksiniz olarak gösterdi.
Evet, devam ediyorum. Değnek beşlisi, kılıç kahyası, büyücü, tılsım kraliçesi, tılsım dokuzlusu. Vay güneş, hadi bakalım şifa olsun beğenen bütün balıklara. Aldım kabul ettim yazan herkese şifa olsun. Balık burcum bak. Ee, ilişkinde üçüncü bir kişi de olsa, bu ilişkiye müdahil olan üçüncü bir kişi de olsa, işine taş koyan üçüncü bir kişi de olsa, bu kim olursa olsun bu üçüncü kişi bir negatiflikle uğraşmış. Yani video e, odaklamadı galiba. Büyücü kartı bu arada arkadaşlar. Bir negatiflikle uğraşmış. Küstah bir karakter. Belki senin çevrende bir kişi bu. Tehlikeli bir karakter ve senin yoluna taş koymuş. İster ilişkide ister işte. Ayrıntıya dikkat edersen kim olduğunu bileceksin diyor. Kafanı bir kurcala, kim olduğunu bileceksin. Ama ne olursa olsun, ne kadar zorlu süreçten geçersen geç, özellikle birli bir vadeden beri bir gün, bir hafta, bir ay, bir yıl olabilir. Zorlanıyor olabilirsin. Ne olursa olsun güneş kartı diyor ki artık bunlardan arınma zamanı arkadaşlar. Çünkü aydınlık dönem senin için başlıyor. Bir şeyler netleşecek ve artık başarı elde edeceksin diyor. Peki <clears throat> sevgili balık burcum, Rumi senin için ne söyleyecek bakalım. Haydi bakalım bu hafta için Rumi'nin sana yorumu ne olacak balıklar? Ee, aldım kabul ettim yazarak arkadaşlar totemimize dahil olabilirsiniz. Ay kartı, dinarların yedilisi, dinarların ikilisi, değneklerin onlusu, kılıçların onlusu ve kılıçların dokuzlusu. Şimdi az önce klasik tarotta dedim ya, ego yapma. Karşı taraftan adım gelecek, ego yapma. Rumi direkt söyledi arkadaşlar. Diyor ki harabenin altında kaldığını hissediyor olabilirsin. Şu an kalbinin sıkıştığını, gözünün daraldığını ya da nefes alamadığını düşünüyor olabilirsin. Hani ne yapacağım dediğin, çaresiz hissettiğin bir durumda olabilirsin ama çaresiz değilsin. Harabenin altındayım dediğin yerde muazzam bir hazine var. Bu yolda ruhlar korkuyla sınanır. Şu an sınanıyorsun dedi. Dediğim gibi ee, sana dönecek olan bir kişi var. Bak, dinarların ikilisi diyor ki alametlerindeki yıldızlarla dönerim. Sana dönecek olan bir kişi var. Belki bir şeyleri açıklayarak, belki bir şeyleri ispat ederek sana dönecek, kalbinin kapısını çalacak bir kişi var. Ancak burada Nemrut benzeri kalbinin alevlerinden kurtul. Yani ego yapma. Bazı konularda kesinlikle yanılıyorsun. O yüzden karşı tarafı muhakkak olumlu bir şekilde dinle ve erteleme. Ertelemeden, yani ne, ne zaman ne olacaksa o zaman olsun, o gün konuşulsun. Çünkü yarın deme, nice yarınlar geçti, ertelersen kaybedebilirsin diyor arkadaşım. Evet sevgili balıklar. Peki aklınızdaki kişinin size karşı bu hafta duyguları neymiş? Haydi buna bakalım.
Özgürlük, hakikat. Evet, bir hakikatle gelecek bu kişi size arkadaşlar. Korku, düşünmek, mutluluk, kayıp ve yanılsama. Evet arkadaşlar, bakın Rumi ile eşdeğerde verdi. Şimdi bu kişi e, kendi içinde evet bu ayrılığın adını özgürlük koymuş olabilir ama aslında özgürlük değil, seni kaybettiğini anlamış. Bu yanılsamayla yüzleşmiş diyor. Şu an ciddi anlamda düşünce içerisinde, muhakeme içerisinde, nasıl yapacağı düşüncesi ve korkusu içerisinde, ancak bir hakikatle birlikte kapını çalacak. Bir hakikat, bir gerçek senin karşına çıkartacak ve sonrasında diyor ki istediği mutlu olmak ve o mutluluğa da kavuşacak olarak verdi. İnşallah da öyle olsun sevgili balıklar. Peki balık burcum, işaret kartımın sana bu haftaki mesajı nedir? Düşmanlıklar. Dost gibi görünen düşmanlara dikkat et. Yanında kendini kötü hissettiğin insanlardan uzaklaş. Seni kıskanan birisi bir gün mutlaka zarar verir. Bu ara dedikodulara dikkat et dedi. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Beğenen bütün arkadaşlarıma şifa olsun. Aldım, kabul ettim yazarak da totemimize dahil olabilirsiniz arkadaşlar. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.